Murat Ağırel, Çılgın Proje değil, Zenginler için Rant Projesi Bölüm bir. Bugün size gündeme damgasını vuracak bir dosyayı açıyorum. Üç gün sürecek yazıyı okurken hayretten hayrete düşeceksiniz. Evet, yazının konusunu başlıktan da tahmin etmişsinizdir. Kanal İstanbul. İsim isim, metrekaresine kadar kim ne kadar arazi kapatmış alttaki satırlarda okuyacaksınız. İstanbul'u yok edecek, Türkiye'yi jeostratejik olarak açığa düşürecek bir rant projesi olduğunu kendi gözlerinizle okuyacaksınız. Anlatayım. Bu proje kapsamında İstanbul'un en kalabalık ilçelerinden Bağcılar'dan üç buçuk tane daha ortaya çıkacak. Proje kapsamında toplam uzunluğu on dört kilometre olmak üzere sekiz köprü yapılacak. Yani yine geçmediğimiz köprülere cebimizden para ödeyeceğiz. Deniz ekosistemi zarar görecek. Deniz ve toprak içinde geri dönüşü olmayan zararlara yol açılacak. bir nokta üç milyar metreküp hafriyat olacak. Yani Güngören, Esenler, Bağcılar gibi ilçelerin otuz metre yükseldiğini düşünün. Tüm bunların gerekçesine Boğaz trafiğini rahatlatmak. Yalan. Boğazlardan geçiş son on üç yılda yüzde yirmi yedi nokta dört azaldı. Sadece hafriyat işinden bile milyonlarca liralık rantın açığa çıktığını düşünün. Üzerine yapılacak konut ve beton projelerini saymıyorum bile. Kanal güzergahında tapu değişimleri yapıldı. Yani rantı dev sermayedarlar çoktan paylaştı. Aralarında FETÖ'cü de var, iktidar yanlısı da, Arap da. Gelin ben size ulaştığım bilgileri anlatayım. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu katıldığı bir programda iki bin on birden bu yana arsa hareketi tam otuz milyon metrekareyi bulmuştur. Tarım alanı olan bu alanlara bu ilgi niye? En büyük, kökten, aileden gelen birkaç alan hariç en büyük arazisi olan ilk üç büyük şirket de Arap şirketi. otuz milyon metrekare demek Beyoğlu, yetmez artı Bayrampaşa, bir de üstüne Gazi Osman Paşa'yı ekleyin o yapıyor demişti. Bölgede bulunan emlak şirketleri, arsa sahipleri ve tapudaki kaynaklarımla görüştüm. Resmi belgelere ulaştım. Öğrendiğim bilgiler üzüntü verici. Kanal İstanbul güzergahı toplamda yüz bin altı yüz otuz kişiye ait yüz altmış üç bin yedi yüz kırk beş adet tapudan oluşuyor. iki bin on üç yılında yabancı yatırımcıların alım-satım hareketleri yirmi beş bin metrekare arazi ve yedi tapuyla işlemdeyken iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında on bir kat artarak üç yüz seksen üç bin metrekare ve seksen tapuluk bir işlem hacmine kavuşuyor. Şirketlerse iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında altı yüz elli altı bin metrekare arazi ve altmış beş tapuyla alım-satım hareketinde bulunmuş. Fakat iki bin on dört iki bin on sekiz tarihleri arasında bu veriler yedi kat artıyor ve dört yüz yetmiş altı tapu dört milyon sekiz yüz bin metrekare gibi inanılmaz bir artış sergilemiş.
Toplamda yirmi altı nokta yedi milyon metrekare arazi el değiştirmiş. El değiştiren arazilerden en büyük alana sahip ilk on şahıs şirketten üç tanesi Arap yatırımcı olmuş. iki bin on beş yılından sonra Kanal İstanbul'u duyup arazileri satın almışlar. Adı Süleyman Al-Muhaydib. Körfez bölgesinin önemli yatırımcılarından Al-Muhaydib grubun yönetim kurulu başkanı. Ağaoğlu Maslak bin dört yüz elli üçe yatırım kararı almıştı. Türkiye'ye yaklaşık bir milyar dolarlık gayrimenkul ve enerji yatırımı yaptığı belirtilen Suudi Arabistanlı iş adamı Erzurum'a hayvancılık alanında yatırım yapmak için geldi. Ağaoğlu ve Erzurum Belediye Başkanı ile birlikte iş yaptı. iki bin on beş yılında beş tapu sahibi oluyor. Parsel büyüklükleri doksan dokuz bin metrekare. Adı Muhammed Almarzuk'la Kales İssam Almarzuk. Şurak Al Ajdat Gayrimenkul Turizm İnşaat ve Ticaret A Ş'nin sahipleri. Şirket iki bin on beş yılında üç milyon altı yüz bin T L sermaye ile kuruluyor. Fakat ilginçtir, hemen Kanal İstanbul'dan beş tapu ve yüz yirmi beş bin dört yüz iki metrekare araziye sahip oluyorlar. Yarın devam edeceğim. Murat Ağırel.